Bugün sana çok ilginç bir sendromdan bahsetmek istiyorum. Bu sendromu birçok insan yaşıyor ama sadece kendisinin yaşadığını zannediyor. Halbuki bu dertten birçok insan muzdarip. Bu sendromun ne olduğuna geçmeden önce sana birkaç soru sormak istiyorum. Bu soruları iyice düşünüp kendi hayatını değerlendirip cevap vermelisin. Şimdi ilk sorum şu. Geriye dönüp baktığında sahip olduğun başarıları düşündüğün zaman bu başarının hepsinin ama hepsinin sadece bir tesadüften ibaret olduğunu düşünüyor musun? Yaptığın işte uzman olmana rağmen aslında tam olarak ne yaptığını hiç bilmediğini ya da işleri her an berbat etmek üzere olduğunu hissettin mi hiç? Hak ettiğinden daha fazla övgü aldığını, diğerlerinin sandığı kadar bilgili ve yetkin olmadığını düşünüyor musun? Profesyonel yaşamında elde ettiğin başarıları sadece doğru yerde ya da doğru zamanda orada bulunmakla elde ettiğini ve günün birinde foyanın ortaya çıkıp seni o görevden alacaklarını düşünüyor musun? Eğer ki sorduğum sorulara verdiğin cevaplar evetse sen de birçok insanın yaşadığı bir derdi yaşıyorsun demektir. Bu derdin ismi impostor sendromu. Impostor sendromunu Türkçe'ye sahtekar sendromu olarak çevirebiliriz. Impostor sendromu yaşayan insanlar sahip olduğu başarıları sahiplenmezler. Der ki kendi içinden bu problemi yaşayan insanlar, bu başarı benden değil benim haricimdeki faktörlerden kaynaklanır. Ve bu başarı hissiyatı geçicidir. Ve ben temelde başarısızımdır. Bunu her an başka birisi fark edebilir. Bu probleme, impostor sendromuna sahip olan insanlar ne yaparsa yapsınlar her zaman işlerindeki o hissiyat hiç geçmez, o şüphe hissi. Her an kendilerini başarısız hissederler. Bu videoyu çekme kararını şöyle verdim aslında. Bir danışanım, işinde çok başarılı olan bir danışanım gergin bir süreçten geçiyor işiyle ilgili ve bu gergin süreçteyken hep aklında şu var: ya işten atılırsam diye. Bu hissiyatı yaşadığı bir zaman diliminde genel müdürü tarafından odasına çağrılıyor ve o an diyor ki kafasına artık bitti. Artık bu işten beni atacaklar ve ben işsiz kaldım. Ne yapacağını bile düşünüyor. Nereye başvuracağını, işsiz kaldığı zaman da nasıl geçineceğini bile planlıyor. Genel müdürün odasına gidiyor. Genel müdür diyor ki otur bakalım. Diyor ki sana bir şey söyleyeceğim. Allah diyor, söylüyor kesin. Hazırım hazırım. Kendi içinden böyle telkinler veriyor. Kovulmaya hazırım diyor. Diyor ki ben senin maaşına sallıyorum yüzde elli zam yaptım. O beklenmedik bir zam, ciddi bir zam yapıyor ve bizim bu arkadaşımız inanılmaz şaşırıyor. Diyor ki neden ki? Neden böyle bir şey yaptınız? Sen diyor o kadar güzel bir emek verdin ki bu proje sürecinde. Sen yaptığın çabanın, ortaya koyduğun emeğin karşılığı değil ama en azından benim elimden gelen bu, sana bu ödülü vermek istedim. İşte impostor sendromu tam olarak böyle. Sen yetersiz olduğunu düşünürsün ama etrafındaki insanlar senin başarılı olduğunu düşünür. Sen bunun diğer insanların sana acıdığını düşünürsün.
Sana kibarlık yaptığını düşünürsün ya da ortaya koyduğun başarıların çok kolay olduğunu düşünürsün. Yani ne yaparsan yap kendini, kendini sevmeye ikna edemezsin. Kimse aptal ya da geri zekalı değil. Eğer etrafında sana ilgi varsa, hürmet varsa, övgü varsa bu kibarlık, şans ya da tesadüften değil, sen bunu gerçekten hak ettiğin için vardır. Kibarlık, şans, tesadüf en fazla birkaç sefer olur. Sen bir düşün bakalım, şöyle geriye dönüp bir bak. Hayatında sadece birkaç tane mi başarı var, çok daha fazlası mı? Eğer ki çok daha fazlasının olduğunu düşünüyorsan, emin ol bu kibarlık, şans ve tesadüften değil, tamamen senden kaynaklanıyor ve etrafındaki insanlar. Bazen zannediyorsun ya senin fark etmediğini, başarısızlığını görmediğini düşünüyorsun. Hiç de öyle değil. Dediğim gibi kimse aptal ya da gerizekalı değil. Sen öyle olsaydın emin ol sana o geri bildirimi verirlerdi. Impostor sendromu yaşayan insanlar kendi hatalarına karşı aşırı duyarlıdırlar ama şunu gözden kaçırırlar. Çoğu zaman kendini suçladığın o hataların büyük bir kısmı aslında senden kaynaklanmayan, senin kontrolünde olmayan hatalardır. Ya da bazı durumlarda diğer herkesin de yapabileceği, sıklıkla yapabileceği rutin hatalardır. Bazen de sen kendine karşı o kadar hassassındır ki her hatanı fazlasıyla fark edersin ama çoğu zaman etrafındaki insanlar bunu fark etmez bile. Impostor sendromu yaşayan bireylerin aslında zihninin bir köşesinde her zaman tetikte bekleyen bir yetersizlik duygusu vardır. Ve ufacık bir esinti dahi, ufacık bir yaşantı dahi bu duyguyu tetikler. Aslında sen zannedersin ki o an o olaydan dolayı böyle hissediyorsun. O duygudan dolayı da bir bu düşünce zannedersin, bu duyguyu dersin ki evet ben başarısızım, gerçekten yetersizim. Ben böyle durumlarda şunu öneriyorum danışanlarıma hep. Diyelim ki o an kendini çok yetersiz hissediyorsun. Bu bir duman gibidir. Her yeri sarar. Yetersizim, başarısızım, çok kötü. Her şey çok kötü. Sen dediğim gibi bu duyguyu bir düşünce zannedersin, gerçek zannedersin. Halbuki bunu zihnindeki, ruhundaki bir virüs gibi düşün. O an o duman her yeri sarıyor ve sen sadece yapman gereken şey şu: durdur bir, dumanın geçmesini bekle ve kendine şu soruyu sor. Gerçekte ne oldu? Benim elimde olan bir şey miydi? Benden mi kaynaklandı? Benim yapabileceğim, düzeltebileceğim bir şey var mıydı? Bu soruları sorarsan o dumandan, o başarısızlık ve yetersizlik dumanından kurtulup gerçekte orada ne olduğunu ve senin payının ne olduğunu fark edeceksin. Eğer ki bu problemi yaşıyorsan ben senin yerinde olsaydım hayattaki başarılarımı ve insanların benim hakkımda söylediği övgüleri, olumlu geri bildirimleri bir köşeye not ederdim. İnsan kendisini çok yetersiz hissettiği zaman, yani o yetersizlik dumanı her yeri kapladığı zaman tutunacak bir dal, yolunu aydınlatacak bir ışık arıyorsun. Ama insanın hafızası böyle baskın ve yoğun duygu ortamlarında biraz eskiyi hatırlamakta, özellikle olumlu şeyleri hatırlamakta güçlük çeker. İşte böyle zamanlarda sana hatırlatacak, o başarılarına iyi olduğun şeyleri hatırlatacak bir referans noktası o notlar olacaktır. Başta da söylediğim gibi impostor demek sahtekar demek. Kendini diğer insanları kandırıyor gibi hissettiğin zaman, yani sahtekar gibi hissettiğin zaman bunu etiketlemen çok önemli.
Sen bu hissiyatı hayatın bir gerçeği gibi kabul ettiğin zaman duygulanımın ve etkilenmen de öyle oluyor. Ama sen bunu gerçek değil bir problem olduğunu, bir sendrom olduğunu, sana dahil olmadığını, senden ayrı ve farklı bir şey olduğunu kabul edersen, bunu böyle etiketlersen, evet şu anda o sendrom, impostor sendromunu yaşadığım dediğin anda rahatlamış olacaksın. Şu hayatta her zaman senden daha iyi ve daha kötü insanlar olacaktır. Bu hayatın kuralı. Ne zaman bundan yüz yıl önce de yaşasaydın, yüz yıl sonra da yaşayacak olsaydın her zaman bu olacak. Sen, sen olduğun için ortaya bir şeyler koy. Başkası olmak zorunda değilsin. Roket yapıyorsan Elon Musk olmak zorunda değilsin. Sen sadece elinden geleni yap. Sen sadece roket yap. Şunu demek istiyorum sana bir de. Kıyaslama virüsü içine girdiği zaman, diğer insanlarla kıyasladığın zaman bunun senin içinde bir tatmin noktasına getirmesi imkansız. Şöyle diyeyim sana, bir de diğer insanlar her zaman kendilerini olduğundan daha fazla gösterirler. Senin için bu çok yabancı bir şey olabilir. Çünkü sen her zaman sahip olduğundan daha azına sahipmiş gibi hissediyorsun ama birçok insan, dışarıdaki birçok insan kendi vitrinlerini çok süslerler. on yapıyorlarsa elli anlatırlar. Sen buna sakın aldanma. Çünkü buna aldandığın zaman diyeceksin ki ya nasıl o onu yapabiliyor? Demek ki ben yetersizim, ben başarısızım. İnsanlar her zaman kendilerini birazcık fazla anlatma eğiliminde oluyorlar. Bu standart hatayı da hesabına katmalısın. Peki sen bu belirtileri, bu problemi yaşıyor musun? Ya da şöyle sorayım, bu problemi yaşarken bunun bir problem olduğunun farkında mıydın hiç? Bu sorunun cevaplarını yorumlar kısmında verebilirsin. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine iyi davran. Görüşmek üzere.